Programımızı arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Marşı, başkanımızca basın açıklamasının okunması, dilek ve temenniler, kapanış.
Hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Taleplerimize acilen yanıt bekliyoruz. Mali müşavirlerin iş yükünü hafifletecek çözümler acilen hayata geçirilmelidir. yüz otuz bin mali müşavirin işlerini daha sağlıklı bir şekilde yapabilmesi için gerekiyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine yaptığımız hem yazılı hem de sözlü başvurularımızı dikkate alması için meslektaşlarımızın masa başında ölmesi mi gerekiyor? Devletlerin vergi gelirlerini toplamak ve hükümetlerin çeşitli alanlarda geleceğe yönelik planlamalar yapmak için bazı verilere ihtiyaç, ihtiyaçlarının olduğu açıktır. Ancak bu veriler toplanırken istenilecek verilerin mümkün olduğunca tek elden alınması, gereksiz bilgi toplamanın önüne geçilmesi, veri, veri toplama için kullanılan yöntemlerin de sağlıklı çalışması büyük önem arz etmektedir. Ancak bugün mali müşavirlerin sırtındaki yük artık dayanılmaz bir boyutlara ulaşmıştır. Meslek mensupları aracılığıyla alınan beyan ve bildirimlerin sayısı her geçen gün artmakta, bu beyan ve bildirimlerin içerikleri kolaylaşacağına zorlaşmaktadır. Gelişmiş ülkelerde iş verimini arttırmak için haftalık çalışma günlerinin dört güne indirilmesi tartışılırken biz mali müşavirler olarak neredeyse yedi yirmi dört ofislerimize hapsediliyoruz. Görünürde mükellef veya işverenlerin istenilmekle beraber İktisadi ve sosyal hayata ilişkin ihtiyaç duyulan hemen her veri mali müşavirler aracılığıyla toplanır hale gelmiştir. Bu durum meslek mensuplarının zaten çok ağır bir iş yükü altında ezilmelerine sebebiyet vermekteyken bir de beyan ve bildirimleri almak için kullanılan sistemlerin sağlıklı çalışmaması ve yoğunluk dönemlerinde tıkanması zamanla yaşam meslektaşlarımızın streslerini kat be kat arttırmaktadır. Meslektaşlarımız rutin dönemlerde dahi beyan ve bildirimleri sağlıklı bir şekilde hazırlayamaz hale gelmiştir. Ancak bu kadar ağır iş yükü altında çalışmak zorunda bırakılan meslek mensupları bir işletmenin faaliyetlerini ve işlemlerini sağlıklı bir şekilde yürütmesi mümkün müdür? Sadece Nisan ayında D İ B tarafından ilan edilen vergi takviminde toplam elli altı beyan ve bildirimin verileceği açıkça görülmektedir. Arkadaşlar elli altı beyan. Bu beyan ve bildirimlerin yanında bir de en son yirmi yıl önce uygulanan ve genel tebliğ ile sirküleri henüz iki üç ay önce yayımlanan, hala uygulamada birçok tereddütü barındıran enflasyon düzeltme işlemlerine ilişkin yapılacak çalışmaları da aynı takvimde tamamlamak zorunda bırakılmasını adil ve uygulanabilir bulmuyoruz. Resmi idare ve hafta sonu tatilleri Ramazan bayramı ile birleşince toplam on iki günlük tatil nedeniyle Nisan ayında çalışma günü olarak sadece on sekiz gün kalmaktadır. Bu kadar kısa süreye bu kadar beyan, bildirimin sağlıklı bir şekilde verilmesine imkan yoktur. Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine yaptığımız hem yazılı hem sözlü başvurularımızı dikkate alması için meslektaşlarımızın masa başında ölmesi mi gerekli? Mali müşavirlerin iş yükünü hafifletecek çözüm önerilerini Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine hem yazılı hem sözlü olarak birçok kez aktardık. Yaptığımız her görüşmede mali müşavirlerin ağır iş yükü altında ezildiği, omuzlarındaki yükün artık dayanılmaz bir seviyeye ulaştığı, meslektaşlarımızın beden ve ruh sağlıklarının bu yükü kaldıramadığı sıklıkla ifade edilmiştir. Tekirdağ'da ve Edirne'de bir meslektaşımız beyin kanamasından, bir meslektaşımız da e, intihar ederek hayatını kaybetmiştir arkadaşlar. Daha yeni bir, e, bir hafta içerisinde olan bir olaydı. Önerilerimize yıllardır sessiz kalınması sebebiyle büyüyen bu sorunların ortadan kaldırılması için beyan ve bildirimlerin sadeleştirilmesi, bilgi sistemleri altyapılarının modernizasyonu şarttır. Ölçüsüz bir iş yükü ve adil olmayan ücret tarifesi, mali müşavirlerin iş ve yaşam dengesini olumsuz etkiliyor ve insani yaşam hakkını ellerinden alıyor.
Sorunlarımıza ivedi olarak çözüm üretilmesi için haykıran yüz otuz bin meslek mensubunun çığlıklarına duyarsız kalınmamalıdır. Artık mevcut işlerimizi yapamaz hale geldik. Bıçak kemiğe dayandı. Biz mali müşavirlerin de anayasal hakkıdır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan her ay beyan sürelerinin uzatılmasını değil, günümüzde yapay, yapay zeka teknolojisinin kullanıldığı bir çağda elektronik uygulamalar aracılığıyla toplanan verilerin etkin bir şekilde sınıflandırılmasını ve yasal olarak veri talep eden kurumlarla, örneğin TÜİK, Merkez Bankası ve Kamu İhale Kurulu gibi tüm ku-, kamu kurum, kamu kurumlarıyla paylaşılmasını talep ediyoruz. Artık biz yapmaktan bıktık bunları. Aynı verilere dayalı olarak yapılan tekrarlı beyan ve bildirim yüklerinin hafifletilmesini istiyoruz. Ayrıca vergi beyan dönem ve sürelerinin resmi tatil günleri dikkate alınarak düzenlenmesini talep ediyoruz. Şu an meslek camiasında bir infial hali mevcuttur. Meslektaşlarımız gece gündüz demeden rutin işlerinin yanında ay sonuna kadar kurumlar vergisi beyannamelerini yetiştirmek için uğraşmaktadırlar. Bayram tatili nedeniyle çalışmaların sekteye uğraması, mükelleflerden bilgi ve belgenin toplanamaması sebebiyle kurumlar vergi beyannamelerinin süresinde sağlıklı bir şekilde hazırlanabilmesi mümkün değildir. Kurumlar vergisi beyannameleri bile süresinde hazırlanıp beyan edilemeyecek durumdayken bir de bundan on yedi gün sonra geçici vergi döneminde enflasyon düzeltmesi işlemlerinin yapılmasının ve beyanname ekine bilançonun eklenmesinin istenmesi biz mali müşavirlerin adeta cinnet geçirmesine sebebiyet vermektedir. iki bin yirmi dört yılı geçiş dönemi olması ve ikinci mevzuatın oldukça geç yayınlanması, aşırı yoğunluk nedeniyle iki bin yirmi dört yılında geçici vergi dönemlerinde enflasyon düzeltme işlemlerinin yapılmaması için dayanaklarıyla birlikte Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na yaptığımız müracaatımızın hayata geçirilmesini talep ediyoruz. iki bin yirmi üç yılına ilişkin kurumlar vergisi beyannamelerinin ve elektronik